Evet. Neyse. Birinci sorudan başlayalım.
Amasya.
Amasya 5 üzeri 4. İkinci sorumuz.
Ceyhan.
Ceyhan. Peki bu Ceyhan'ı başka bir şekilde gösterme türü var mı? Yani parantez içindeki hali haricinde gösterilme durumu var mı?
Yani Bursa'daki gibi bunu şu an gösterebilir. Hayır, gösteremeyiz çünkü eksi 3.
Gösteremeyiz değil mi?
Tam tersi olur. Yani.
Evet. Bu da A da 1 bölü 8 oluyor. Bu zaten daha başka bir alakasız bir şey.
Evet. Şimdi mesela bunu şöyle gösterebilirdik. Sonuç çünkü öyle olurdu. Eksi 2 üzeri 3 parantez almadan gösterebilirdik. Zaten sonuç yine eksi 8 çıkacağı için fark etmezdi.
Hı hı.
Ama başka bir sayıda, artılı bir sayıda mesela artı 2 üssü 3'ü bu şekilde gösteremezdik.
Anladım.
Parantez almadan.
Peki. Tamam. Devam ediyorum. Hangisi yanlıştır diyor.
Ceyhan.
Ceyhan. Tamam. Dördüncü sorumuz kaç tanesi doğrudur?
Birincisi doğru. Sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir.
Hı hı.
İkincisi de doğru. Eksi 2'nin de sıfırıncı kuvveti 1'e eşit.
Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Evet.
4 tane 0 yani 1, 2, 3, 4. O da doğru. O eksi 81 olması lazım.
Evet değil mi? Şu başındaki eksi buraya geliyordu. Tamam. Beşinci sorumuz.
Eksi 3'ün ikinci kuvveti artı 9 oluyor.
Hı hı.
Eksi 2'nin üçüncü kuvveti eksi 8 oluyor. Toplamı söylenmiş artı 1. Ceyhan.
Böyle. Tamam. Devam edebiliriz. Altıncı soru. Eksi 1'in dördüncü kuvveti
Artı 1.
artı 1. Hı hı.
Eksi 1'in beşinci kuvveti ise eksi 1.
Yani 0.
Toplarsak 0.
Devam edebiliriz. Sayının eşiti nedir diyor 81'in eşiti.
A şıkkı olmaz çünkü parantez alması lazımdı.
A eksi 81 oldu.
Evet.
Olmadı.
B 1 bölü 81 olur.
Geçti. Burası zaten eksilisi Ceyhan.
Evet.
O zaman Denizli seçeneği doğru cevap.
Denizli.
8.
A zaten doğru mu değil mi?
Denizli doğru.
Denizli. İkisinin de cevabı çünkü 16 değil mi?
Evet.
Tamam. A eksi 3B 2 olmak üzere A üzeri B'nin eşiti nedir diyor. Yani eksi 3'ün karesi.
Yani eksi 3'ün ikinci kuvveti.
Eğer negatif bir sayı görürsek her zaman parantez içinde yazalım diye söylemiştik. Şöyle bir şey.
Denizli oluyor.
Denizli. Evet. 10. sorumuz.
1'e eşit Ceyhan. Çünkü herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1.
İkinci kuvveti 1'dir değil mi? Evet. Ya da üstün üst kuralını da yapabilirdik. Biçiminde verilen örüntünün 8. elemanı aşağıdakilerden hangisidir?
2 üzeri 0, 2 üzeri 1 olarak gidiyor. Yani 2 üssü 8.
Hayır.
Hayır, 9. Çünkü 0'ı da say. 7 doğru.
Şöyle mi? 7 mi 9 mu?
1 eksik.
Bir eksiği değil mi?
2 üssü 0, 2 eksi 1,
İkinci sıradaki şöyle Nisa'cığım özür dilerim.
1.
Bir eksiği aynen.
1.
O yüzden 8. sorduğuna göre bir eksiği oluyor.
8, 2, 7.
Devam.
Eksi 1'in 101. kuvveti eksi 1'e eşittir.
Çünkü tektir değil mi? Evet.
Evet.
Hı hı.
Eksi 1'in 102. kuvveti de eksi 1'e eşittir.
Şöyle 1'in 102.
Toplarsak eksi.
kuvveti 1 değil mi? Şöyle bir ifade çıktı. Eksi 1 eksi 1 diye.
Evet.
Burası eksi 1.
1.
Şurası artı eksi oluyor. Herhalde şöyle mi oluyor?
2.
Eksi 2 mi oluyor?
Evet.
Değil mi? Sıkıntı var mı?
Yok.
Tamam. A üzeri B 256 olduğuna göre A artı B'nin toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir sayının 16'nın ikinci kuvvetiydi herhalde.
2'nin evet 16'nın
Ya da
toplarsak 18 ya da 2'nin 8. kuvveti.
2'nin 4'ünün dediğin gibi ikinci kuvveti olduğu için 2 üzeri 8 toplamı 10 olabilir. Ya da 4'ün karesinin ikinci kuvveti
Evet.
4 üzeri 4 olur.
24.
Toplamı 8 olur. Başka?
O sayıları mesela 16'yı eksi 16 olarak da yazabiliriz. Parantez için al.
Tabii ki.
Ama burada parantez, evet.
Şöyle olsa olmaz mı Nisa'cığım? Mesela birinci de yaptık sonucu herhalde yanılmıyorsam.
Eksi,
Eksi 16'nın karesi 256 değil midir?
evet.
Değil mi? 256. Eksi 16 ile de 2'nin toplamı eksi 14.
Eksi 14.
Devam edelim.
Aşağıdakilerden hangisi negatif bir sayı eşittir?
Denizli.
Denizli. Zaten başında eksiye bakacağım. 5 üzeri eksi 3.
1 bölü 25.
Üzerinde eksili bir şey görünce 1 bölü bir şey olacaktı.
Gerçi
Başında eksi işaretim var mı? Yok. O zaman negatif olmaz.
yok.
Evet.
2'nin eksi 5. kuvveti 1 bölü 32 eşittir.
Evet.
Ceyhan.
C. Birinci testimiz bitti. Sayısının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisi eşittir? Nereye 0 koyuyordum Nisa?
2'nin 2'ye yani 2 çarpı 10 üssü 0 olması lazım.
Şuraya 0 koyuyordum. Evet. Sonra geldim. Baktım ki şu 0 eksi 1. Eksi 1'li bir şey olmaması lazım. Eledim. Değil mi? 4'ün üzerinde eksi 2 olması lazım. Şöyle. Baktım.
A şıkkı da gider çünkü 2'ye 1 vermiş.
Tamam. Onu da eledim. Teşekkür ederiz. Ceyhan Denizli hangisi? 0, 1, 2 olacak.
Ceyhan.
Ceyhan. Evet. Çözümlenmiş hali bu olan aşağıdakilerden hangisidir diyor ondalık sayı olarak.
0 bize vermemiş. O yüzden 0 diyeceğiz. Sol tarafa doğru ilerleyince 1 0 1 yani orası 5010 olması lazım.
Değil mi? Bir tek bak sıfır olmayan zaten şurada baktım sıfırlı bir şey yok.
O da Bursa'da var.
Değil mi? Üzeri sıfır olan. O zaman buranın ilk basamağın sıfır olması gerekiyor. O zaman Bursa cevap.
Evet.
Evet, hangisi yanlıştır?
Amasya şıkkı doğru.
Doğru.
Bursa'da doğru.
Bursa doğru. Tamam.
Ceyhan yanlış.
Ceyhan. Şuna bir bakalım. 9 üzeri eksi 2 1 bölü 81. Tamam. Eksi pardon 2'nin eksi 4. kuvveti 1 bölü 16'dır. Başına da eksi getirmiş. Bu da doğrudur. Devam edelim. Bursa eksi 3'ün 3.
O da doğru.
kuvveti. Onu şöyle yazıyordum değil mi? 1 bölü eksi 3'ün yazamıyorum. Allah Allah. Eksi 3'ün 3. kuvveti şeklinde yazamadım bugün. Kalemin herhalde ucunda bir sıkıntımız var. Bu da nedir? Eksi 3'ün 3. kuvveti 27'dir. Ama eksi 27 değil mi? Başına geldiği için. O zaman yanlış cevap Ceyhan seçeneği oldu.
Evet.
Evet. Dördüncü sorumuz.
Görüntüsünün. 2 üssü 5, 2 üssü 3, 2 üssü 1, 2 üssü 3 çıkarsak eksi 1, eksi 1 demiş. Şimdi
Kaça bölmüş sürekli? Bir de ona da bakabilirsin. 32'yi 8 yapmak için ne yapmış?
2 üssü 2'ye bölmüş. 4'e bölmüş yani.
4'e bölmüş, 4'e bölmüş, 4'e bölmüş. Gene 4'e bölecek. Yani 1 bölü 2 bölü şöyle 4 yapsam ne olur? 1 bölü 4 olur.
Yine
1 bölü 8 mi oluyor?
evet. 1 bölü 8 olur. Ters çevirdiğimizden dolayı.
Hı hı. 2 üzeri 5 bu ne oluyor? 2 üzeri 3. Hep 2 azalacak değil mi?
2 üssü.
2 üzeri 1, 2 üzeri eksi 1, 2 üzeri eksi 3.
Evet.
O da Bursa seçeneği. Beşinci sorumuz.
A'ya 4 dememiz lazım. 4 eksi 3 6 olduğu için A eşittir 4.
Hı hı.
B eşittir 6. A artı B'yi soruyor. 4 artı 6 10.
Evet. Altıncı sorumuz. Kaç tanesi pozitiftir?
Birincisi pozitif değildir.
Niye?
Çünkü negatif bir sayının üstü negatifse sonuç negatiftir.
Hı hı.
Evet, negatif tamam.
Daha doğrusu şöyle tek olduğu için değil mi?
Evet.
Tamam. Şöyle bu şu, özür dilerim.
İkincisi
Şu benim dikkatimi çekti. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. 1 de pozitiftir. Bunu tikledim bir kere.
evet.
Eksi 3'ün karesi ne düşündüm?
Bu da pozitiftir.
9'dur. Bu da pozitiftir. Yani üstün çift tek olmasına bakıyorum. Bu da pozitif oldu.
Evet. Evet.
Evet. Ama birincisi yanlış oluyor.
Yani C.
O zaman Ceyhan seçeneği. Geçelim. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Amasya seçeneğinde demiş ki 1 bölü 9 1 bölü 27'den küçüktür.
Hı hı.
Bunu tabanlara eşitlememiz lazım. 9 eğer 3 ile çarparsak tabanı 27 olur. Bu da 3 bölü 27 1 bölü 27'den küçüktür demiş.
Hı hı.
Bu yanlış olmuş yani.
Tamam.
Bursa'da 1 bölü 8 1 bölü 16'dan küçüktür demiş. 2 ile genişletirsek 2 bölü 16 1 bölü 16'dan küçüktür demiş. Bu da yanlış oldu.
Tamam.
4 üssü eksi Ceyhan'da 1 bölü 16 1 bölü 4'ten küçüktür demiş.
4'ten o küçük demiş.
Doğru.
Doğru. Tamam.
Doğru demiş.
Hareket edip bakalım. Normal aslında kesir sorusuna dönüyor. Evet. 8. sorumuz.
3 eksi 4. Yani üçgeni o zaman 1 bölü 3 kalır. 1 bölü 3 oluyor.
Hı hı.
1 bölü 2 üssü eksi 4 oluyor.
Kare ne oluyor şimdi? Şuradaki kare.
Eksi 4.
Eksi 4. Durdum. Eksi 4'ü yazdım. Karemiz ne oluyor? Pardon, üçgenimiz.
Üçgenimiz 1 bölü 3 olur.
1 bölü 3. Acaba onu mu demek istemiş? Ben de tam anlayamadım aslında bu sorunun şu kısmını. 3 üzeri eksi 4 nedir?
Yani
1 bölü 3'ün
bölü 3'ün 4 kere çarpımıdır.
şöyle dediğin gibi aynı. Evet. Dediğin gibi o zaman üçgen 1 bölü 3 mü oluyor?
Evet. 1 bölü 3'ün de eksi 4. kuvveti 81 olur.
Aynen öyle. Devam. İfadelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor.
A eksi 2 üssü 12.
Hı hı.
B eksi 2 üssü 12. C 2 üssü eksi 8.
Hayır. Bir daha bak. Orada üssün üssü yok. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti var. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti nedir?
2 çarpımı o zaman mı oluyor?
Şimdi bir dakika. Şu C'ye bir bakalım.
Eksi 2'nin 4.
Eksi 2'nin dördüncü kuvveti nedir?
16.
16. 2 üzeri 16 o zaman C.
Evet doğru.
Tamam. 12, 12 bu ikisi aynı herhalde.
Evet.
O zaman Ceyhan mı en büyük? Ama eşitlik yok.
Evet. O yüzden.
Neyse.
Şey yapsak ama o da aynısı çıkmaz. Eksi 8'in 4. kuvveti desek. Diğeri de eksi 16'nın 3. kuvveti. Ne?
Şimdi bir, bunu ben söylemeyeceğim. Şu soruya bir bak. Ekran görüntüsü al. Bunu kendi tartışman lazım. Yani ufak bir modelleme yap kendince. Tamam. Bunu ekran görüntüsünü kesin al.
Tamam.
Yani şu 3, 4 yerine şöyle bir şey denemeni istiyorum. Eksi 2. Şuraya mesela 1 dedin. Dışına da 2 de. Bakalım nasıl bir sonuç çıkıyor. Şuradaki şeyler, sayılar biraz daha ufalt.
Tamam.
Buna ama bir sonraki derste bakacağız. Evet.
Peki.
10. sorumuz 2 üzeri x a olduğuna göre 32 üzeri x'in a türünden değeri nedir diyor. 32 üzeri x diyor. 32 2'nin kaçıncı kuvvetidir?
Beşinci kuvveti.
5. Şöyle yazabilirim. 2 üzeri 5 x değil mi?
Evet.
Yani bu da ne olarak yazılabilir? Şöyle parçalayabilir miyim acaba? 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 5 diye.
2 üzeri
Şu mu oldu acaba? Yoksa şu mu?
5. Şimdi 2 üssü x a'ya eşit.
Hı hı.
2 üssü 5 x neye eşittir? Yani buradan bunu yapacağız.
Evet.
2x'in 5.
Şimdi özür dilerim.
kuvveti.
Ben sana bir konuda yardımcı olmak istiyorum sadece.
Bence C.
X gördüğün yere bir tane sayı yazdığını varsaydım. En küçük sayı da 1 olsun.
1, evet.
2 üzeri 1 o zaman nedir? A mıdır?
2.
Yani A'da 2 midir?
Evet.
X gördüğüm yere 1 yazıyordum.
Evet.
32 üzeri 1 oldu. O da 32 midir?
Evet.
İlk bulduğum sayı 2'dir. 2'nin kaçıncı kuvveti? 5. kuvveti.
Evet.
Yani Ceyhan mı oluyor yoksa Amasya mı?
Şimdi A'ya 2 verdik dedik.
Yani X'e 1 verince 2 oluyor A yani.
5 de yani dedim. Evet.
2 üzeri 1 2'dir. 32 üzeri 1 de 32'dir. A o zaman ne oluyor?
Olmuyor bence.
Olmuyor mu? Niye?
Şimdi biz 2 üssü 1 2 dedik ya.
Evet.
2 üssü 5 çarpı 1 dedik.
Hı hı.
<clears throat> X'e 1 dediysek.
2 üzeri 5 ne oldu? Yani 2 üzeri 5 üstünü üstünden 32 çıktı. 32 neye eşit?
Evet.
32'nin A türünde değerini soruyor yani. A'da neydi? 2 idi.
2.
O zaman Ceyhan oluyor.
Şimdi yani
Heh, evet.
evet. Çünkü 5 ile A 2'yi çarpsak 10 olur.
Hı hı.
Olmaz. Zaten B ve D olmuyordu. Ceyhan.
Yani B ile zaten D'nin görünüm olarak bir alakası yok da yine de şöyle yazalım. 2 üzeri 5. Herhalde Windows 10'u yükledim. Ondan şu an bir sıkıntı çıkarıyor. Normalde bu kadar kötü yazmıyordu bu grafik tablet ama. 2 üzeri 5x.
Bunu da aslında şöyle yazamaz mıyım Nisa? Şu ikisi hani 5 ile x yer değiştirse şöyle yazabilir miyim sence? Ne diyorsun?
Evet.
Şurası 5.
Yazılabilir.
Heh. 2 üzeri x'i gördüğüm yere ne yazmam gerekiyor yukarıdaki tanıma göre?
A.
A üzeri 5 olur. O zaman doğru cevap Ceyhan seçeneği.
Evet.
Evet.
<clears throat>
Aşağıdakilerden hangisi en büyüktür? 2'nin kuvvetleri şeklinde yazılabilir. Bunu geçiyorum. Hangisi 9 üzeri 20 ile 27 üzeri 12 arasındadır? Hemen çözüm yapalım.
9 üssü 20, 3 üzeri 2'nin 20. kuvvetidir. 3 üzeri 40'tır bu da.
Hı.
27 üssü 12, 3 üzeri 3'ün 12. kuvvetidir. Bu da 3 üssü 36 yapar.
Hı.
Yani 3 üzeri 40 ile 3 üssü 36.
40 ile 36 arasındaki hangisidir?
Evet. Ceyhan.
Ceyhan. Üçüncü testimize geçtik. Aşağıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diyor.
Tabanlar aynısı üstler toplanırdan birincisi doğru olur.
Özür dilerim bir dakika. Evet.
İkincisi de doğru olur.
Hı.
Üçüncüsünde üstler aynı ise tabanları çarpmış. Bu da doğru olur aslında.
Değil mi? Şunu şöyle yazabilirim. Onun karesinin 5. kuvveti şeklinde yazsam 10 üzeri 10 olmaz mı? Olur. Eşit. Sağ sol birbirine eşit olur.
Evet.
Tabanlar aynısı üstten ne yapılır? Toplanır.
Toplanır 10 üssü 0 demiş. O da 1'e eşit. O da doğru.
Doğru. 4, 4 de doğru. Geçelim. İşlemin sonucu nedir?
8 üssü 5, 2 üssü 3'ün 5. kuvveti. Bu da 2 üssü 15'e eşit. 2 üssü 15 çarpı 2 üssü eksi 10'dan 2 üssü 5.
5, o da nedir?
Yani 32.
32'dir. İşlemin sonucu nedir diyor.
3 üssü 3 çarpı 3 üssü 2'nin eksi 2. kuvveti. 3 üssü eksi 4. 3 üssü 27, 3 üssü
Şöyle özür dilerim. Şöyle yazabilir miyim? Üst tarafı 3. 3'ün karesi 2 çarpı eksi 2'den eksi 4 geldi.
4,
Bir de oradan ne geldi? 3. 3, 3, 6, 6'dan 4'ü çıkardım.
3,
2, 3'ün karesi 9.
2, 9.
Geçtim. Böyle bir işlem var.
İşleminin sonucunu soruyor.
Negatif mi pozitif mi çıkacak? Önce onu tartışabiliriz. Çünkü ikisi pozitif, ikisi.
Pozitif çıkacak.
Şimdi burası mesela şu ikinci ifade kesin pozitif.
Evet.
Burası ne? Eksi 5'in 6. kuvveti. O da pozitif.
Burası
O zaman şu negatifleri eledik. A mı C mı seçeneği? Onu bir tartışmamız lazım.
Şöyle yazsak. Eksi 5'in 6. kuvveti olarak yazdık bunu. Çarpı 5 üssü eksi 6. Şey yapsak. Ne yapsak?
Eksi 5'in 6. kuvveti nedir? Yani eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı bunun 6 tanesinin yan yana yazılıp çarpılması değil mi?
Evet.
Sonuç pozitif çıkmaz mı?
Evet.
Şuna eşit mi peki? 5 üzeri 6'ya.
Hayır. Çünkü kesir olarak çıkması lazım.
Peki bir sorum daha var o zaman. Şuna bakıyoruz. Basit bir modelleme yaptım. Şuraya yazamadım. Eksi 3. Tamam mı Nisa'cığım? Şuraya da 2 yazdım. Eksi 3'ün karesi nedir?
9.
9. Peki bu şu sonuca eşit değil mi? 3'ün karesine eşit değil mi? Yani üst taraf çift olduğunda parantezin içindekinin pozitif olduğunu eşit oluyor.
Evet.
Böyle bir kanıya vardım yani.
Evet.
O zaman burası 5 üzeri 6 oldu mu?
Evet.
Burası 5 üzeri eksi 6 oldu mu?
Oldu.
Tabanlar aynıysa üstler ne yapılır? Çarpma işlemi toplanır.
Toplanır.
Eksi 6 ile 6'nın toplamı 0'dır. 5 üzeri 0 da 1'e eşittir herhalde.
0. O da 1'e eşit. 1'e eşit.
Tamam. Anlaştık mı?
Tamam. Anlaştık.
Yine bak basit bir modelleme yaptım. İşlemi kolaylaştırdım. Bir marketin deposuna 16'lık 500 milimlik su kolilerinden 250 adet gelmiştir. Buna göre toplam kaç 500 milimlik su gelmiştir diyor. 16'lık.
16'yı 2 üssü 4 olarak yazdım.
4.
256'yı ise 2 üssü 8 olarak yazdım. 2 üssü 12.
Hı hı. Devam edebiliriz. İşlemin sonucu nedir?
Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. 10 üssü 9. Bursa.
Geçtim. Evet, böyle bir soru gelebilir. Bak mesela üstteki değil de bu 7. tip soru gelebilir. Harfi karıştırıp biraz cebirsel ifade.
Birincisi eksi A, eksi A'nın 6. kuvveti oluyor.
Şimdi bir soru soracağım.
İkincisi,
Şimdi bak. Özür dilerim. Araya girdim ama bu tarz işlemlerde şöyle eksi 2 yazdım. Şuraya 3 yazıyorum. Yazamadım. Eksi 2'nin 3. kuvvetinin ikinci kuvveti. Bunun sonucu ne şimdi?
ikinci Eksi 2'nin 6. kuvveti buradan 64 çıkıyor.
2'nin küpü 8 değil mi? Ama eksi 8 64. Pozitif 64 değil mi?
Evet.
Heh, şimdi geldim. Peki bu 64 sonucuna şöyle ulaşabiliyor muydum? Şu içerideki 3 ile 2'yi çarptığımda onun parantezin içine mi yazıyorum, dışına mı yazıyorum? 64 çıkması için.
Dışına.
Dışına. Şimdi durdum. Artık bir basit bir modelleme yaptım. O zaman şöyle diyebilirim. Eksi a'nın kaçıncı kuvveti oldu? 6. kuvveti.
6. kuvvet.
Çarpı gene eksi 6. kuvveti oldu mu?
Evet.
Bu işlemin sonucu nedir şimdi? Biraz önce
Aslında geçen çözdüğümüz evet soruya benziyor.
şurada şu birinci kısımda ne yapmıştık?
Ama evet. Onu eksi a'nın 6. kuvveti ile a'nın 6. kuvveti birbirine eşit olduğu için a'nın 6.
Hı.
kuvveti olarak yazdık.
Doğrudur.
Diğerinde a'nın eksi 6 üstler toplanır.
Tabanlar aynıysa da ne olur yani? A üzeri 0'dan 1.
1.
Biraz önceki sorunun sadece cebirsel ifade hali şuradaydı. Nerede? Şu dördüncü soru. Değil mi?
Evet.
İşleminin sonucu nedir diyor. Ne taban aynı ne üst aynı.
2 üssü 8'i 2 üssü 3'ün 3. kuvveti olarak yazarsak 2 üssü 9 olur. Buradan üstler eşitlenmiş olur. Üstler ise tabanlar çarpılır. 6 üssü 9.
6 üzeri 9. Teşekkür ederiz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor.
Birincisi doğrudur. 2 üssü 1 çıkar. O da 2'ye eşittir.
Evet.
Doğru. B şıkkı 3 üssü 3. O da doğru.
Eksi eksiden 5 olur.
Eksi eksi artı.
Evet.
Ceyhan'da 5 üzeri 2'nin 4. kuvveti 5 üzeri 8 yani. 5 üzeri 8'den de 5 üzeri 8 çıkarmış.
Hı.
5 üzeri 0 o da 1'e eşit.
Yani bölmüş.
Doğru.
İkisi birbirine aynı olduğu için zaten Ceyhan'da doğru olmuş oluyor.
Evet.
D'ye bakmaya gerek yok. Sonucu diğerlerinden farklıdır diyor.
5 üssü 4 bölü 5 üssü 4 1'e eşit.
Tamam.
10 üssü 2'nin ikinci kuvveti 10 üssü 4 bölü 10 üssü 4 o da 1'e eşit Bursa'da.
Hı.
Ceyhan'da 3 üssü 3'ün dördüncü kuvveti 3 üssü 12 bölü 3 üssü 2'nin 6. kuvveti 3 üssü 12 bu da 1'e eşit.
Bu da 1. Hı.
Denizli zaten aynı olmuyor.
1 bölü 32'nin 32'ye bölünmesi.
Evet.
Bu olmadı.
Farklı olur.
Farklı oluyor değil mi? 1 bölü 32'nin karesi şeklinde yazılır.
Evet.
Şöyle bir şey.
11. soru. Bir çiftlikte üretilen 2 üzeri 10 yumurtanın yarısı beyazdır diyor. Beyaz yumurta sayısı kaçtır?
2 üzeri 9 oluyor. 2 üzeri 9 da 512.
Doğrudur. Tamam. Nisa sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Hı, görüntü gitti de çünkü benim.
Ben de şu an dondu, dondu. 11. soruyu görüyorum sadece.
Tamam, benim de bilgisayarda herhalde bir sıkıntı var. Müdahalede bulunamıyorum çünkü. Bir dakika. Nisa bilgisayarda bir sıkıntı oluştu. Kaçıncı sayfada kalmıştık? Üçüncü testin kaçıncı sorusuydu? 11 değil mi?
74'teydik galiba.
Tamam. Onu bir not et de. Zaten saat 6 oldu. Görüntüyü durduramadım.
Çünkü test 11. soru.
Tamam. Şimdi
Tamam hocam.
hiç ekran gitti yani. Bir ilginç bir şey oldu. Sen kapat neyse ben <laughs> kapatamayacağım.
Tamam hocam.
Tamam.
Hayırlı iftarlar.
Hadi görüşmek üzere. Yarın görüşürüz inşallah.